Nasıl böyle bir hizmetten faydalanabilecekleri belli mi? Yani ben hizmet almak istiyorum, nasıl alabilirim böyle bir hizmeti? Sağlık Bakanlığı üzerinden alabiliyor muyum? Özel bir kuruluştan mı alacağım? Nasıl alacağım? Şimdi şöyle, e, öncelikle şunu belirteyim. E, aslında Teletip e, bu mevzuat çıkmadan önce de uygulanıyordu. Tele sağlıkla ilgili bir yönetmelik vardı yıllar önce oluşturulmuş olan. O ama seyir halindeki araçlar için. Yani e, işte uçak yolculuğu yapan ya da deniz yolculuğu yapan kişiler için böyle bir mevzuat vardı. Bir de mevzuat henüz oluşmadan da bu salgından sonra bu en azı sistemi üzerinden aslında teletip bazı özel gruplar için teletip görüşmeleri yapılıyordu. O halen aktif. Mevzuat çıktıktan sonra benim anladığım kadarıyla 6 ay içerisinde Sağlık Bakanlığı işte bu şeyleri yayınlayacak, bir süre sonra yayınlayacak ve mevzuat ileriye dönüp işlemeye başlayacak. Diyecekler ki, şöyle bir ibare vardı hatırladım. 6 ay içerisinde bu kriterlere, yani bu Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği kriterlere uygun hale getirilmek durumunda. Dolayısıyla bir şekilde şu anda tele, her şekilde bu tele sağlık hizmeti verilebiliyor yani işte bütün bileyim, bu bilgileri sosyal medya işte kanallarıyla verilebiliyor. E, fakat o işte ne şekilde uygulanacağıyla ilgili o şeyler yayınlandıktan sonra, bilgiler yayınlandıktan sonra sağlık tesisleri, sağlık kuruluşları ona uygun hale getirmek zorunda altı ay içerisinde diye anladım ben. Bu zaman içinde netleşecek gibi anlıyorum.